Saadettin Turan Hoca tabii bir muhasebeci efendim, farklı bir muhasebe yapıyor yani.
Hayat,
Mükelleflerin muhasebesinden biraz farklı muhasebe değil mi?
e, hayat muhasebesi. Yani bilanço var bizim hesabımızda. Aktifler, pasifler. E, yani varlıklarımız ve borçlarımız. Sonunda ya zarar edersiniz ya kar edersiniz. Ben diyorum ki yazın bakalım neler yapıyorsunuz. Bizim elemanlarımıza arkadaşlar dinliyorsa şimdi şey yapacaklar. Yazın diyorum nelerinizi sevmiyorsunuz. Kendinizle alakalı. Yazın diyorum nelerinizi seviyorsunuz. Sonra çizmeye başlayın. Bakalım ne çıktı ortaya. İşte bu aslında hesaptır. Bu muhasebedir. Yani bu hayat muhasebesi bizim muhasebemizden farklı değil ki. Ne yapıyorsun? Namaz kılman gerekiyor. Yoldaki taşı kaldırman gerekiyor. Selam vermen gerekiyor. Hoş gülmen gerekiyor. Yolda giderken geçen gün bir arkadaşımızla e, yol benimken yoldan geçen bir arabaya e, müsaade ettim, geçti. Geçen gün adam ve çok sevinerek ellere teşekkür etti. Yanımdaki arkadaş dedi ki aa ne kadar sevindi. İnsan sevindirmek bu kadar kolay, bu kadar basit. Çok küçük şeylerle insanımızı, bizi sevindirebilirsiniz. Somurtsan, kornaya asılsan e ne oldu? O insan hayatı nasıl devam etti? Biraz anlayış, birazcık anlayış. Aslında anlayışın dozunu ayarlayabilirsek hayat çok güzel gidecek. Ama hep önce ben, hep önce ben deyince bu sefer benliğe girip işin aslını kaçırıyoruz.
Herkes önce ben deyince herkes birinci olmuş oluyor.
Öyle.
İkincisi yok.